Babanla derdin nedir?
Üçüncü kural sadece seninle ilgili sanırım.
Evet.
Biyolojik babam desek. Yıllardır varlığından bile haberim yoktu.
Başkası için bıraktı sizi.
Keşke öyle olsaydı da en azından aşkı için gitti derdim. Anlamaya çalışırdım. Sorumluluğu alamamış. Okulu, kariyeri daha önemli olmuş onun için. Ben doğarken de bizi bırakıp gitmiş. Yıllar sonra aldı beni yanına. Zorla. Şimdi bana babalık yapabileceğini zannediyor. Ee, hep ben mi anlatacağım? Gizemli Meriç'in gerçek hikayesini öğrenemeyecek miyiz?
Ben bile merak etmiyorum kendimi. Sen de merak etme. <clears throat> E, ne yapmak istersin söyle bakalım.
Etrafı gezmek isterdim. Neler var acaba buralarda?
Orman.
Olsun. Biraz dolaşsak.
Tamam. Sen kullanırsın, karışmam.
Daha önce araba kullandım dememiş miydin?
Yani daha önce boş bir otoparkta kullanmıştım. Ne bileyim gerçek hayatta bu kadar zor olduğunu ya.
Bak toprak yol, yolu ortala ondan sonra git.
Ya ortalıyorum zaten, susar mısın?
Ani fren yapma, ani fren yapma. Düşeceğiz, sağa doğru gel.
Ya bir susar mısın? Araba gidiyor işte.
Biraz daha hızlı gider misin?
Ya bu yolda daha ne kadar hızlı gidebilirim ki? Tek yaptığım ukalalık.
Geliyorum kızım. Geliyorum.
Kuralı yok, kuralı yok. Hayat senin gibi delisi yok. Yaşıyorum gelişine, takılıyorum kafama göre, kafama göre.
Ben, ben ilk kez bir erkeğin yanında kendimi güvende hissettim.
Ben... Sen, sen çok başkasın. Sıra dışı benim için. Ama...
Ama bu bir oyun mu senin için? Bu nereden çıktı şimdi ya?
Kayla!
Seni görmek istemiyorum.
Kızımın peşindeki zibidi sensin demek ha?
Sen neden buradasın ya?
Sen sus, hemen bin şu arabaya.
İsterse biner. İstemezse binmez.
Rahat bırak bizi, git buradan.
Bak duydun, gelmek istemiyor.
Kayla hemen bin şu arabaya.
Kayla gelmeyecek. Hadi sen de dön artık.
Gelmeyecek öyle mi?
Ya bırak, Hadi. Bırak dedim.
Yürü. Bırak onu.
Ya
Dokunma!
dur, dur. Dur. Eğer bir daha ona dokunursan seni asla affetmem.
Kayla bin şu arabaya. Lütfen.
Gitmem lazım. Özür dilerim.
Kayla.
Tamam, yorma kendini. Ne diyeceğini biliyorum. Cezalıyım. O çocukla neden takıldım? Kurallarına uymadım. Hep aynı nakarat.
İstediğin zaman annene dönebilirsin. Seni daha fazla ne kadar burada zorla tutabilirim bilmiyorum Kayla. Tamam, sen kazandın. İstediğin oldu. Ben beceremedim. Yapamadım, olmadı. Kayla, kaybettiğimiz onca yılı ben geri getiremem. Haklısın. Hata ettim, özür dilerim. Yaptığım hiçbir şeyin savunulacak bir tarafı yok. Ama ben... Ben sadece... Sadece bir şeyleri telafi etmeye çalışıyorum. Evet, bu konuda çok başarılı olduğum söylenemez. Hayatımın geri kalanını ben sana adamak istiyorum. Seni mutlu etmek istiyorum ama hayatı sana zindan ediyorum, farkındayım. Bunun beni mutsuz etmediğini mi sanıyorsun? Belki de ben... Belki de gerçekten baba olmak bana göre bir şey değil. İstediğin zaman mutlu olduğun yere dönebilirsin. Annene.
Bilmiyorum şu an. Düşünmem lazım. Buna da alışacağım sanırım.
Ben özür dilerim bugün için.
Dileme.
Gitmem gerekti. Mecburdum.
Değildin.
Neden bana böyle davranıyorsun?
Sen yanımda kalmak istiyorsun diye o adama vurdum. Senin için kavga ettim.
Ben de uzamasın diye geri döndüm işte. Ne var bunda?
Tüm bu saçmalıklar senin kararsızlıkların yüzünden. Benim kızımsan benimle kalırsın.
Bencillikten öleceksin. Ben senin kızın falan değilim. Ben Kayla'yım.
Seni uyardım. Sen kararını verdin. Bana geldin. Bundan sonra artık benimlesin. Bunu aklından asla çıkarma.
Bora, Meriç'i neredeyse bir haftadır görmüyorum.
Hayırdır, sen niye meraklandın bu kadar?
Yani Meriç'i biliyorsun, kavgaya karışmıştır bir şeydir. Sen daha iyi tanıyorsun.
Kimse Meriç'i yeterince iyi tanıyamaz. O ne kadar izin verirse o kadar tanırsın. Nereye kadar izin verirse oraya kadar gidersin.
Peki niye bu kadar üzgün, acı çekiyor? Neden kendine yardım edilmesine izin vermiyor ki?
Kural üç.
Fazla meraklı olma diyorsun, tamam anladık.
Ufaklık. Nereye böyle?
İçerisi kafamı şişirdi ya. Bahçeye çıkıyorum.
Ee, küçük hanım avamdan şikayetçi öyle mi? Tamam canım, siz merak etmeyin. Biz tez ahaliyi bu bahçeden dağıtırız.
Keyfim yok Semih. Görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika. Ben senin keyfini ne yerine getirir çok iyi biliyorum.
Ne?
Benim buluşum.
Şimdi bu mu yani büyük buluşun? Basket mi oynayacağız?
Ya bana inan, bak gerçekten çok güzel gelecek. Hadi bakalım. Göster hünerlerini. Gerçi sen o boyla topu potaya yetiştirirsen biz basketbol camiası olarak jübilemizi yapacağız.
At topu. At. White girls can jump. Gel.
Seni uyardım, unutma. Kimlerle takıldığına dikkat et. Sen benimlesin.
Hoş geldin. Gelsene beraber çalalım.
Ben bilmem ki.
Ben öğretirim sana. Hadi. Evet. Elini elimin üstüne koy. Bu arkadaşın adı Do. Do, sol.
Tamam.
Si, sol. Do, sol. Si, sol. Devam et.
Abartıldığı kadar da zor değilmiş ya.
Hocam ben olursam tabii zor değil. <laughs> Çok güzel. Seninle ilgili ne çok şey var kaçırdığın.
Keşke bana sahip olmak yerine beni tanımaya çalışsaydın. Neden bana bir çalışanınmışım gibi davrandın?
Başka türlü davranmayı bilmiyorum ki. Onca yıl boyunca bir yönetici nasıl olunur onu öğren. Şimdi sana o kadar zaman ne yaptın diye sorsam. Bunun cevabı tokat gibi bana çarpar herhalde.
Neden bıraktın beni, annemi? Nasıl yapabildin bunu?
Korktum. Daha öğrenciydik. Yani size bir gelecek sağlayamamaktan korktum. E, kaçtım. Sonra çalışmaya başladım. Zannettim ki bir aile kurmak için çok zengin olmak gerek. Daha çok çalıştım. Daha çok para kazandım. Ve nasıl çok para kazanılır bunu gayet iyi öğrendim. Ama nasıl baba olunur? Bilmiyorum.
Ben de bir babaya nasıl davranır onu bilmiyorum zaten.
Geri dönecek misin?
Eğer bana bir daha kahvaltı hazırlamayacağına söz verirsen bir süre daha kalabilirim. Çünkü tost yapmayı bile beceremiyorsun.
Yani bir sürü şey beceremiyorum. Devam.
Tamam.
Gayet iyi.
Gel.
Ya acıkmışsındır diye düşündüm. Nursena Hanım da kurabiye yapıyordu. Ben de bir iki tanesini el attım. Zaten hangisini el attığımı anlamışsındır.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. İyi geceler o zaman.
İyi geceler baba.
İyi geceler kızım.
Hazırlan gidiyoruz.
Bana neden kızgınsın anlamadım.
Hani bana bu hayatta güvendiğin tek erkek olduğumu söylemiştin ya.
Seni tanımıyorum Meriç. Bana kendin hakkında hiçbir şey vermiyorsun ki. Aşılmaz duvarların var.
Sen benim kızımsın. Önce bunu bir anla.
Meriç, ben senin değilim. Sen benim değilsin. Neyiz biz? Arkadaş mı? Sevgili mi?
Başka erkekleri yanına yaklaştıramazsın Kayla.
Beni kontrol etmeye çalışma.
O zaman sen de her defasında bana hatırlattırma.
Farkında mısın bilmiyorum ama bizde iyi bir şey yok. Sen neler düşünüyorsun? Neler hissediyorsun bilmiyorum. Duygularını anlayamıyorum. Benimle oynuyor musun? Ciddi misin? Bana ne yapmak istiyorsun? Hiçbir şey söylemiyorsun ki. Seni çözmeye çalıştıkça ben kayboluyorum Meriç. Kaç gündür senden haber alamıyorum. Sonra bir anda karşıma çıkıp bana emirler yağdırıyorsun. Sen kimsin?
Bana güveniyor musun Kayla? Bana güvenmezsen, benim olmazsan seni koruyamam. Bizim için savaşamam. Bana inan.
Güveniyorum sana. Seni seviyorum.
Hadi geç oldu, git artık.